Semantik dil bozukluğu nedir? Hangi yaş gruplarında yaygındır? Semantik dil bozukluğu, dilin anlam veya içerik yönünden kullanımında zorluk yaşanan bir dil bozukluğudur. Bireyler kelimelerin anlamlarını anlama, kelimeler arasındaki ilişkileri kurma ve dilin içeriğini doğru bir şekilde kullanma konusunda güçlük çekerler. Bu durum genellikle dil gelişiminde anlamsal alanlarda belirgin eksiklikler gösteren bireylerde ortaya çıkar. Kelimelerin anlamlarını tam olarak anlama ve doğru şekilde kullanma güçlüğü de denebilir. Soyut kavramları veya ilişkileri anlamada zorlanma görülebilir. Hikaye anlatma veya konuşma sırasında kelimelerin anlamını belirsiz veya yanlış şekilde ifade etme, sınırlı sözcük dağarcığı veya belirgin konularda kelime eksikliği, konuşma ve yazı sırasında konunun ana fikrini ifade etmekte zorluk görülebilir. Semantik dil bozukluğu çocukluk çağından başlayarak gençlik ve yetişkinlik dönemlerine kadar görülebilir. Ancak genellikle erken dönemde belirtileri fark edilebilir. Bu dönemde dil gelişimi önemli bir aşamadadır ve semantik dil bozukluğu olan çocuklar diğer yaşıtlarına göre kelimeleri anlama ve dilin içeriği kullanma konusunda geride kalabilirler. Belirtiler çocuğun yaşına ve gelişimine bağlı olarak değişiklik gösterebilir. Örneğin ileri yaşlarda semantik bozukluğu olan bireylerde daha karmaşık dil kullanmada veya soyut kavramları anlamada güçlük yaşanabilir.